Bu kadar konuşuyoruz Gürcan abi ama İsmail Kartal da iyi bir temel bıraktı.
Bıraktı.
Takım ne kadar değişse de bir oyun akışkanlığı var senin demin ifade ettiğin. Duran top olsun, Ferdi'nin joker özelliği olsun, Zajc'ın özgüveni olsun. Bunlar hep İsmail Kartal'ın eseri aslına bakarsak.
Tabii yani bir de dediğin gibi çok genç bir takım. Geçen sene 24'tü yaş ortalaması.
Geçen sene Serdar Aziz'de Serdar Dursun dışında artı 30'luk oyuncu yoktu Fenerbahçe'de.
İşte Novak vardı, direkt oynamıyordu.
Şimdi bir William Arao geldi hani ilk 11'in, ideal 11'in. O da 28-29 diye biliyorum yaşı.
Yani
Lincoln'un açıklamaları var.
Temos que trabalhar, continuar trabalhando e pensar no nosso campeonato.
Önemli bir galibiyetti bizim için. Buraya kazanmak için gelmiştik. İki aşamalı bir tur olduğunu biliyorduk ama ilk maçı kazanmak için oynadık ve galibiyeti de hak ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken şey çalışıp çalışmalarımıza devam edip lig maçına hazırlanmak.
Kenardan gözüken gittikçe takıma daha ısındı ve son maçlarda da Zajc'la birlikte orta sahada önemli bir yük çektiği, orta sahada iyi bir uyumu olduğu yönünde bir gösterge var. Bununla ilgili neler söylemek ister?
Parece que você já está adaptado no meio campo junto com o Zajc, você tentando contribuir muito e você faz um grande papel dentro do campo. O que você quer dizer sobre isso, sobre teu desempenho?
Eu acho que eu sou um cara que taticamente eu entendo muito bem o jogo. Procuro avaliar, procuro trabalhar, eu olho bastante futebol, então eu sou um cara que taticamente eu sou muito bom, mas também a respeito da como eu me sinto bem dentro de campo, eu também a convivência com os companheiros, conhecer, a gente trabalhar junto, tudo isso aí sem dúvidas ajuda muito. E é isso que a gente está fazendo, trabalhando todo mundo junto para nos entendermos e nos conhecermos cada vez mais. Mas me sinto à vontade, me sinto bem e me sinto em casa, isso é o mais importante.
Taktiksel anlamda oyunu iyi okuyabildiğimi düşünüyorum. Taktiksel olarak sahada yapmam gereken görevleri en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum. Kendimi de saha içinde çok rahat hissediyorum. Antrenmanlar yaptıkça, maçlar oynadıkça takım arkadaşlarımı daha iyi tanıyorum. Bu da tabii ki yardımcı oluyor. Her defasında birbirimizi daha iyi tanımak için çok sıkı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her şeyden önemlisi ben kendimi evimde hissediyorum.
Süre. Peki.
Okay. Thank you.
Altay.
Var.
Altay, geçmiş olsun öncelikle. Oradan başlayalım. Bir darbe aldın, iyi misin? Onu bir soralım.
İyiyim, iyiyim. Çok şükür gözümüze gelmedi.
Hatta bir de gelen şeyle ilgili de yani söyler misin ne gelmişti?
Gözümüz görüyor sağlam. Yani davul tokmağı geldi herhalde. Ben tam göremedim ne geldiğini. Davul tokmağı gelmiş. İçeride konuştuk devre arasında. Yani üzücü şeyler. Futbolda böyle şeyler görmek gerçekten çok üzücü.
Ama rakip takım bizim evimize Kadıköy'e geldiği zaman bizim taraftarlarımız ne yapması gerektiğini çok iyi bilir. Centilmen bir şekilde deplasmana gelmiş bir takıma nasıl davranılması gerektiğini göstermek gerekiyor. Fenerbahçe'mize yakışan da bu olur her zaman. Futbolda bu tarz şeyler çok sağlıklı görüntüler değil. Ama biz de nasıl olması gerektiğini camiamız olarak onlar buraya geldiğinde centilmen bir şekilde gösteririz inşallah.
Altay, yoğun bir maç trafiğiyle başladınız sezona ve ilk maçtan 2-0'lık skor size gelecek adına belki bir maçı daha rahat oynamanıza belki sebep olacak. Ne dersin, bu turu kapısını araladım bu skor?
Selim'in sorusunu şöyle ekleyeyim ki tek bir soru halinde sen de yanıtlarsın. Hatırlarsın Slovacko maçının çıkışında da daha çok çalışacağız, daha iyi olacağız şeklinde yine çıkışta konuşmuştun. Evet. Sanki ondan sonraki iki maçta bunun da emarelerini gördük gibi.
Ya tabii her geçen maçın ardından daha çok gelişiyoruz. Hocamızın istediklerini sahaya daha çok yansıtabiliyoruz. Birlik beraberliğimiz her geçen gün daha da üstüne koyuluyor. Üstüne koyarak gidiyoruz. Bugün de 2-0'lık bir skor aldık. Avantajlı bir şekilde dönüyoruz. Ama kolay bir maç hiçbir zaman hiçbir maç değil. İçeride oynayacağımız ikinci maçımıza da en iyi şekilde konsantre olup kazanmak için çıkacağız. Şimdi arada bir lig maçımız var. Lig maçına hazırlanıp orayı da sağlıklı bir şekilde geçmek istiyoruz.
Altay, bir de Adana Demirspor maçını soralım. Çok zorlu bir mücadele. Onlar 2'de 2 ile başladı. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Ligimizde her maç zor. Oynadığımız her maç zor. Rakipler kazanmak için çıkıyor. Fenerbahçe'yi öyle oynuyorlar. Camiamızın büyüklüğünün bilincinde konsantre oluyorlar. Bizler de onlar kadar onların üstünde konsantre olduğumuz takdirde sağlıklı sonuçla geçebileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi her geçen gün bizler adına daha iyiye giden bir süreç oluyor. Birlik beraberliğimizi her geçen gün daha çok arttırıyoruz. Sahaya da yansıyor bu. İnşallah bu önümüzdeki maçı da sağlıklı bir şekilde kazanarak atlarız.
Çok teşekkür ediyoruz Altay.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar.
Altay, şuna bir imza bir de
Evet, Lincoln sonrası Altay Bayındır'ın da açıklamalarını dinledik. Tabii geçmiş olsun diyelim öncelikle. Allah korusun, kafasına da gelebilirdi davul tokmağı.
Evet. Yani şu kadar farkla gelmedi zaten. Yani değil mi?
Çok tersi görüntüleri çok alıştık Gürcan abi genelde Türkiye'deki maçlarda.
Tam Türkiye'de olsa isabet ettirirlerdi. <laughs> Bunlar beceremiyor. Yani gülüyoruz burada ama
Acaba ne gibi bir...
Avusturya gibi bir yerde.
Evet.
Yani ben size söyleyeyim, oranın polisi çok serttir. Yani onu yakalarlar orada kim attıysa.
Gürcan abi kamp takip ederiz. Avusturya'da bir ara maç oynanmadı. Slovakya'ya, Slovenya'ya gittiğimizi hatırlıyorum Galatasaray'ı takip ederken.
Evet.
Sırf orada çıkan olaylardan dolayı.
Serdar Dursun konuşuyormuş. Çok özür diliyorum.
vardı. Neler söylersin maç hakkında?
Ya önemli bir maç. Gücümüzü biliyorduk. Böyle maçlar her zaman özel oluyor. Hele gurbetçiler için. Çok gurbetçi geldi bugün. Ben de bir gurbetçi olarak böyle atmosferde oynamasını ya da Türk takımların böyle Avrupa'ya gelince oynamasını biliyorum. Hani özlem çekiyorlar.
Bu galibiyeti Fenerbahçe taraftarlarına, buraya gelenlere armağan ediyoruz. Tabii ki önemli, biz gruplara kalmak istiyoruz. Austria Wien'in de gücünü biliyorduk ama biz Fenerbahçe'yiz. Buraya mutlak 3 puan için gelmek istiyorduk. Son dakikalara doğru 1-0'dı. İşte 2-0'ı yaptık. Bu önemliydi ikinci maç için. İnşallah haftaya da maçı ciddiyetle 3 puan alırız. Gruplara kalırız.
Bu sezon o geniş kadronun önemli bir parçası oldun aldığın sürelerle. Gol atmaya da devam ediyorsun. Sen kendi özellikle hücumdaki performansınla ilgili neler söylemek istersin?
Ya her maçın önemi başka, her dakikanın önemi başka. Tabii ki önemli oyuncularımız var ofansif bölgelerde. Hoca geldi, sistemi biraz değiştirdi. Bugün de başka sistemle oynadık. Normalde 4-4-1-1 ya da 4-4-2. Bugün de 3-4-3 oynadık. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İdmanda, maçlarda kendimi göstermek istiyorum, oynamak istiyorum her oyuncu gibi. Dediğim gibi her maç üstüne koymak istiyorum. Gollerimi atmak istiyorum bir forvet olarak. Takıma katkı sağlamak istiyorum. Bugün de golümü attım. Daha iyi oynayabilirdim ama. İnşallah öbür maçlarda daha iyi olacak.
Hoca sistemini değiştirdi dedim. Biraz daha işte yeni kanat oyuncuları alındı. Lincoln gibi oyuncular eklemlendi. Bu seni nasıl etkiliyor? Yavaş yavaş o alışma süreci nasıl geçiyor senin için?
Ya ben her <laughs> sisteme çabuk uyum sağlayan bir oyuncuyum diyelim. Hani yeter ki topu ceza sahasına getir. Öyle bir tipte bir oyuncuyum. Hani ceza sahasına getirden gol atma yüzdem yüksektir. Hani tabii ki önemli oyuncu. Lincoln'un da mesela sol ayağı çok iyi bir sol ayağı var. Hani onda açı buldum da biliyorum yani o açıyı buldum ön direğe direkt koşuyorum. Önemli oyuncular var. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani her gün üstüne koymaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Serdar.
Eyvallah. Sağ olasın.
Tekrardan tebrikler.
Eyvallah.